Paşa böreği iki aşamadan olacak. Birinci kısımda hamuru, ikinci kısımda kıymalı harcı. İlk önce hamurunu e, dinlendirmek için önce hamurunu yoğurmalıyız.
Evet.
E, şimdi bunun için ben dört yumurtalık bir hamur hazırlıyorum. Birazını ayıracağım. Sıkıştığım bir zamanda saklanabilir. Hemen misafirlerime yapmak için.
Hı hı.
dört yumurta, bir çay bardağı su, elimle çırpıyorum. Bir kaşık da tuz.
Şimdi ben bir konuya daha hemen burada hatırlatmak istiyorum.
Evet. Üç buçuk bardak un. Biraz e, yumuşak oldu. Ben yarım dört bardak un olacak.
Dört bardak mı oldu?
Evet, dört. Hamurumuzu özlüce yoğurduk. Şimdi kabımıza alıyoruz.
Bakabilir miyiz hamura?
Ee,
Bir şöyle bir ha.
bak. Üstüne nemli bir bez örtüp bir en aşağı yirmi dakika dinlendireceğiz. Yoğurt ekşimesin. Bunu dolaba kaldıralım. Malzemeleri gösterirken malzeme.
Üzerine dökeceğiz.
üç tane soğan, orta boy soğan. Küçük küçük soğan e, yemeklik doğrayacağız.
Evet.
Kimyon, karabiber.
Hı hı.
E, Aydın'da bazıları Antep şey fıstığı. Hmm, evet.
Bir çay kaşığı mı? Tamam.
E, dolma fıstığı koyuyor. Bazı tanıdıklarda ceviz koyuyor.
Hı hı.
Ama dediler ki halk kullanmayabilir. Üç çeşit de yapılabilir. Sade de yapılabilir. Cevizli de fıstığıyla. beş tane e, biber doğradım. Yeşil biber. Yarım demet maydanoz. E, birazcık cevizle birazcık şey Antep fıstığı.
Evet. Antep.
Dört tane Antep fıstığı değildi bu, <laughs> dolma fıstığı.
Çam, çam canım.
Dört tane de sarımsak dövdüm yoğurdun içine. Tabii bunun yanında et suyu, bu şey paşa böreğinin en büyük özelliği et suyunun olması. Yağımızı yaktık. Çok az zeytinyağı, biraz tereyağı ilave ederek soğanımızı, malzemelerimizi kavurmaya başlıyoruz.
Bu nedir?
Bir kaşık sade yağ. Bunu da ilave ediyorum.
Sade yağ nedir yani?
Sade yağ, tereyağının zararlı maddelerinden arındırılmış hali. Bunu da sitemizde izleyebilirsiniz. Tenceremize ilave ediyorum.
Ve biberleri doğruyoruz.
Biberleri de soğanların üstüne atıyorum.
Bu zaman
Ee, soğan ve biberlerimizin üstüne kıymamızı, yani yarım kilo, dört yüz gram tartmadım. Evde yani bir kilo kıymadan şey yaptım.
yaptım.
Yaptım. iki yüz elli gram kişi artık içi kendiniz ayarlayın. Bunda e, iki türlü salçalı da yapılıyormuş, salçasız da. Siz hangisini severseniz. Tuzunu ve karabiberini
Tuzumuzu döküyoruz.
İç, evet, içimizin tuzunu, kimyonunu, karabiberimi ve ocağımızı kapatıyorum. Çünkü oldu içimiz. Azıcık da maydanozumuzun yarısını döküyorum. Yarısını da üstüne süs yapacağız. Tuzu kabımızdan alıyoruz. Çok güzel dinlendi. Böyle bir mandalina büyüklükte bezeler yapacağım. Meleksi. Bu hamurumuzdan toplam on iki tane e, meleksi yaptık. Tavaya koyup altını açıyorum. Bu e, tava böreğinin özelliği zeytinyağda kızaracak.
Hmm, tavada.
Sızma, evet.
Bayağı zeytinyağı.
Ee, Aydın'ın yağı güzeldir. Yağımız kızdı. Açmış olduğumuz bu yufkalarımızı zeytinyağımızın içine
Lavaş gibi bir şey oluyor ha.
on iki tane bezemizi nar gibi kızarttık zeytinyağımızda. Üst üste dizdik. Sade yağımızı eritiyoruz. Bir kaşık sade yağ, yemek kaşığı sade yağımız eritilirken yoğurdumuzun içine normal yoğurt da e, ilave ettim. Ve dört büyük bir diş sarımsağı dövmüştüm. Biraz beklettim. Onu da yoğurdumun içine karıştırıp şimdi kıymamızın altını yaktım. Aman Allah'ım, şey gibi olmuş. Çok sıcak. Tereyağımız, sade yağımız eriyor. Et suyumuzu ısıtıyorum. Bu arada seri olmak lazım. Tereyağımızın içine birazcık tatlı e, pul biber koyacağım. Tatlı olsun. Altını kapattım. Tutmuş olduğumuz kıymamızın içine cevizlerimizi. Bu için fazla et suyuna gerek yok. Hemen öyle yumuşak.
Ama kaynamış olması gerekiyor değil mi et suyu?
Evet. Ve tekrar bundan alıyoruz. Paşa böreklerimizin içine. Tekrar ikinci katımızı koyuyoruz.
Bu şekilde on iki kat.
Onu kat, kat değil. Ben bunu altı kat yapacağım. Altı katında başka bir zaman bunu temiz bir şeye bağlayacağım.
Hmm.
Dışarıda saklayacağım. Hmm. Ve bu üst katımıza kıyma koymadık. Bol yoğurt. Eritmiştik. Ben
Maydanoz.
kesiliş şekli de bundan sekiz kişi rahatlıkla on kişi doyar. Maydanoz. Ben dolma fıstığımı kavurmadım. Sevdiklerinizle beraber dolma fıstığını da kavurabilirsiniz. Böyle koyabilirsiniz. Çok ağır, güzel bir yemek, tam bir lezzeti oluyor. Afiyet olsun diyorum.